Yani bu kadar santrafor var değerli, işte yok Immobile geldi, El Nesri, Dzeko'lar falan. Ondan sonra Banza işler yapıyor Trabzon'da X, ama dediğim gibi haksız rekabet oldu. Yani Osimhen'e olan farklı bir lig oynuyor işte Galatasaray. Bu Osimhen'in farkı net bir şekilde. Ya birçok oyuncunun bu Galatasaray şampiyon olduğunda birçok oyuncuyu konuşacağız ama herhalde sanırım birinci sırada Osimhen.
Tabii.
Osimhen ve yani resmen Osimhen.
Osimhen ve
Tek kişilik oyun işte.
Evet.
diğerleri.
Tabii yani onun için benim söylediğim ciddi ya anlamda, yani bu böyle çok abartılı değil, ciddi lig için çok fazla oyuncu ve bu haksız rekabetin sonucunda tabii ki bu Galatasaray'ın lehine döndü bu iş.
Tek kişilik oyunu.
Ya Galatasaray'da ben bunu anlamıyorum. Mesela şimdi 5 puan Fenerbahçe'nin önünde bir panik havası, bir panik. Ben niye panik olduklarını anlamadım. Galatasaray bir haftada kaç gol attı biliyor musun Ender? 2 lig bir tane kupa maçında 12 gol attı ya. 12 gol attı bir haftada Galatasaray. En aşağı kaçırdığı bu maçlarda 15 tane yakın da 3 maçta toplam gol kaçırdı.
Ama ben panik havası sezmiyorum ki Galatasaray'da.
Var. Bak şimdi nasıl panik?
Yani bugün mesela hiç öyle telaşlı bir oyun oynamadı hocam.
Mesela ya geçen hafta bu benim tabii düşüncem. Ben işte Fenerbahçe kalınca berabere dedim ki Galatasaray şampiyondur. Bitti yani lig Galatasaray'ın 25. yıldızı hatırlıyorsun. Dedim hayırlı uğurlu olsun. Mesela X ya işte Galatasaray'ı böyle bir şey var. Yani insanlar farklı herhalde bakıyor. Galatasaray'ı işte yumuşatmaya çalışıyorlar falan. Ya böyle bak şimdi benim söylememle A Rea söyledi. İşte Levent, Mustafa, Ender, Hüseyin, Ahmet söyledi.
Tabii Okan Buruk'la vitesi boşa alacak.
Bak şimdi bravo, tebrik ederim. Başkan geldi dedi ki bak Ender, başkan geldi topla dedi Okan Hoca oyuncuları topladı. Dedi ki ne haber çocuklar, iyi misiniz? İyi falan. Ya bundan sonra bakın keyfinize, ben bütün paraları da ödüyorum. Lig bitti.
Gördünüz mü A-Spor'da Rea Kapsal lig bitti şampiyon Galatasaray dedi demiş.
Bravo, bravo, bravo. Arkasına Okan Buruk da dedi ki bak dedi ki ya arkadaşlar dedi Konya'ya gidiyoruz biliyorsun, salı günü maç var. Herkes havaalanında buluşsun. Salı günü öğlen uçağa gideriz, akşam oynarız zaten 8.30. Ne o maçı. Arkasından da Eyüp maçına da kampa gerek yok. Siz gelirsiniz Eyüp Stadı'na soyunup maça çıkarsınız. Hepsine toplantıda Okan Hoca, işte Dursun Özbek bunları söyledi sanki. Ya şaka mı? Onlar daha fazla bizim bin söylediğimizden daha fazla oyuncuları bir teknik adam, başkan, yönetici onun için var. Daha fazla disiplin altına sokmak.
Sürekli aynı şeyi tekrarlıyorlar zaten.
Aynen.
Hala hiçbir şey garanti değil.
Bak garanti doğru.
Aynı ciddiyetle oynamaya devam diyor.
Ya aynen ya o ya
Hepsi aynı açıklamayı yapıyor. Hocasından futbolcusuna, başkanına kadar.
Galatasaray'ın bir mottosu var değil mi? Ne o mottosu? En önemli konsantrasyon. Konsantrasyonu burada Okan Hoca, takımın işte tecrübeleri hepsi en iyi şekilde sağlamıştır zaten. Bunun için oradalar. Bunun için de o teknik kadro var, futbolcu kadrosu ve takımın Muslera olmak başta olmak üzere birçok oyuncu var tecrübeli. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ya şey ne o? Ama şimdi bir şeye gaflete düşmeyelim etmeyelim. Yani onlar sizin benim düşündüğümüz düşünmüyor sanki orada bütün gün 24 saat. Onun için Galatasaray takımı Ya çok çok ciddi bir disiplin var. Saha içinde düşünebiliyor musun? Lig bitiyor, hala fizik kalitesi iyi, hala gelişim gösteriyor oyuncular, hala iyi oynuyor.
Torreira'nın mesela son haftalarda artan bir performansı var.
5 gol atıyor, 5 gol kaçırıyor. Şalay son haftalarda Şalay ciddi gelişim gösteriyor.
Şalay'ın keza öyle. Zaten Davinson aynı çizgide gidiyor.
Lemina fizik kalitesi geldiğine göre gelişti. Daha yere sağlam basıyor, iyi oynuyor. Yani Galatasaray'da herkes işin bilincinde. Yalnız teknik taktik değil, mental olarak da bunun da farkını dediğim gibi bir haftada 12 gol atarak 3 maçı da kazanarak net bir şekilde gösterdiler.
Biraz Levent abinin dediği gibi Frankowski'de aksamalar var. Bir de Sara geldiği gibi değil.
Ben parantez içinde bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa Frankowski ile ilgili. Ya ben bildiğim, seyrettiğim oyuncu Lens'te hepimiz de seyretmişizdir. Ben şunu görüyorum. Benim tespitim bu. Ürkek görüyorum ve hata yapmaya çekiniyor. Zihinsel olduğunu düşünüyorum. Frankowski'nin yoksa oyuncu kumaşının ben iyi olduğunu düşünüyorum. Nasıl Şalay ile ilgili söylüyordum ya Ender. Son haftalarda farkını göstermeye başladı. Ben iyi oyuncu olduğunu ama yani onun zihinsel problemi olduğunu, bunun aşılması gerektiğini düşünüyorum. Bu aşıldığı zaman, bu uyum sorunu, bu çekingenliği gittiği zaman fark yaratacaktır Galatasaray mutlaka.
Vallahi ben Eren Elmalı geldi.
Bir devrede 8 top kaybı yapmış.
Eleştirdiğimiz, ben de burada söylediğim, alınmasına karşı çıktığım oyuncu. Demek ki iyi futbolcularla kendi gelmek istediğine göre farkını da ortaya koydu. Mücadele eden, mücadele anlamında.
Biraz mahcup etti diyorsun beni.
Tabii ya Frankowski Polonya milli takımının oyuncusu, kabul ediyorum, şusu busu.
Geçen hafta da onu söylemiştim.
Ama bu hani zaman varmış, alışamamış hikayeler, ben katılmıyorum. Galatasaray'ın gelecek sezon sağ bekteki oyuncusu daha iyi hücum beki olması lazım. Frankowski'yle yola devam etmem. Ben bunu başkana da söyledim. Açık konuşuyorum. Herkesin kendi görüşü var.
Tabii.
Bir Sacha Boey isimleri falan dolaşıyor şimdiden.
Ben saygı duyuyorum. Yok, Sacha Boey gelmeyi düşünmüyor Galatasaray'a.
Öyle mi?
Açık konuşalım. Bir de Galatasaray Başkanı Mali Kongre'de şunu çok net söyledi. Dedi ki çıktı bazı üyeler şampiyon olduğunuz şu dedi. Hiç şampiyon olmadık dedi. Hiç böyle takımı havaya sokmayın dedi.
İşte az önce söylediğim gibi. Tabii tabii.
Öyle hikaye yapmayın. Herkes dedi haftalar bitsin dedi. Ondan sonra konuşuruz. Daha şampiyon biz net olarak elde ettiğimiz puan anlamında o zaman kutlarız. Öyle insanları havaya sokmayın dedi. Galatasaray Başkanı sert yaptı. Çok net orada Dursun Bey. Bazı insanlar vardır böyle şampiyon hikayesi diye. Benim için de ben ne dedim? Trabzon maçına kadar Galatasaray 3 puanla giderse dedim. 5 puanla şimdi giderse Galatasaray %95 şampiyon olur. Puansal şartlar devam ettiği sürece oynayacağın takımlar kolay bir şey değil.
Zaten tabii tabii.
Sivas'la oynayacaksın. Belki Kayseri bugün rahatladı yendiği için. Rize'yi yendi diye.
Kayseri 1-0 bitti. 40 yaptı puanını.
Tamam, rahatladı yani.
Yalnız orası gerçekten hocası çok çok büyük fark
Kayseri rahatladı. Galatasaray son 3. haftada oynayacak Kayseri ile.
Ya matematiksel olarak tabii ki Galatasaray, evet Kayseri'nin hocası da büyük iş çıkardı.
yarattı Kayseri'nin hocası.
Tebrik etmek gerekiyor. Galatasaray tabii ki matematiksel veya bütün kulüpler bütün şampiyonluk için bekler. Ama bir de oynanan oyun bir fikstür vardır. Bir de en önemli takımın verdiği bir ışık vardır. Bu takım dersin şampiyon olur, bu avantajı götürür götürmez. Budur olay. Bunu sezmek bu önemli.
İstem üzerinde gidiyor.
Ben Şalay ile ilgili de çok mesela söyleniyordu. Mesela kötü falan vesaire. Şalay nasıl gelişim gösterdiyse son haftalarda Benim düşüncem, bir daha söylüyorum, bekleyip görmek gerekir. Çünkü bu adam Eşref Hakimi'den sonra dünyanın belki en iyi sağ beki, Paris Saint-Germain'le hepimiz biliyor. Ondan sonra Fransa'nın en iyi beki seçilmiş. 5 gol atmış, asistler yapmış bir oyuncu. Ben bazı oyuncuların mesela zihinsel olarak bazı şeyleri aşamadığını, yani lokalde bir oyuncuyu alıp oynatmak mesela farklıdır. Yurt dışından gelmesi farklıdır. Ben bekleyip görüp ona göre konuşmak daha doğru. Yani bekleyelim görelim ben de diyorum.
Ya tabii canım, hocanın bakış açısı yoktu. Ben Galatasaray'ı takip eden yazar olarak söylüyorum.
Ben de futbolu
Peki.
Yorumcu olarak görüyorum.
takip eden, ben de bir insan olarak.
Ya tabii o teknik adam gözüyle bakıyor.
Ben de futbol, evet, o gözle bakıyorum. Tabii.
Ben de diyorum ki orta yapabilmesi için bir insanın yani uyummuş, zihinselmiş şeye ihtiyacı yok.
Futbol oynamış biri olarak da bakıyorum.
Galatasaray'ın geldiğinden beri bir orta hep kaçak dövüşüyor. Sağa ver, sola ver, geriye ver. Yani Galatasaray'ın iyi orta yapılıyor diye alınan bir bek bu.
Ben onu doğru ürkek olduğundan doğru orta yapılması için alındı, katılıyorum.
Yani
O ürkeklik işte, ben diyorum ki yani bir ürkeklik var, bir çekiniyor.
Valla başka bir oyuncu gelmiş gibi hocam ya.
Evet, evet, çok enteresan.
Yani bildiğimiz adam değil bu.
valla benim bildiğim Galatasaray yönetimi de sıcak bakmıyor. Çok net söylüyorum.
Doğrudur. Yollayabilirler de
Bakmıyor.
Peki ama
ya.
Mesela ben aynı iş, ben hocanın bakış açısı farklı.
şöyle.
O kendi çalıştığı takımları alabilir.
Ya tabii ki canım.
Şarlay konusunda da. Konya'da ne gol attı orada söyledik sana. Değil mi hocam beraber? Doğru. Çekti iki kişiyi gönderdi yan tarafa.
İnşallah iyi versenize barkosu vardı.
Attığı golü. Tamam mı? Bugün aynı pozisyonlar içerisinde yok. Arka direkteki pozisyonu tamamladı. Ama onun dışında daha etkili olması lazım. Oyuna akıl koyan bir insan sürekli akıl koyarsa bir istikrarla bizden alkış alır.
Şöyle
Ama bir var, üç yoksa o zaman istikrar sorunu var demektir hocam.
bir bakalım ne yaptığına. 23 maçta 15'i ilk 11'de olmak üzere forma giymiş Şalay. 2 gol kaydetmiş. Bugün ikinci golü Roland Şalay'ın. Maç başına 0,8 şut çıkartmış. İkili mücadelelerde %50 katkısı ayak direnci var. Yani iki mücadeleden birisini kaybetmiş.
Yani sezon başı geldi bu oyuncu.
Tabii tabii.
Öyle değil mi? Sezon başı geldi bu.
Pas ortalaması iyi.
Son dakikada alındı. Ama iki tane golü var.
Ama
Bunun bir tanesi bu.
ya tabii o bölgede oynayan bir oyuncu için
Tabii yani.
Ya
Şu Kerem Aktürkoğlu o bölgede oynasaydı farklı olurdu.
şu skor katkısı çok düşük.
tabii bak bir şey söyleyeceğim Ender.
Asisti yok, 2 gol.
Bazı oyuncuları farklı değerlendiriyoruz. Şimdi tabii ki bir Ziyech değil. Tabii ki bir Zaha değil. Şimdi böyle bir fantastik oyuncu değil. Ya bir takım oyuncusundan bahsediyoruz. Yani o parçayı tamamlayacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet. Onlar gibi, Kerem gibi bir oyuncu değil.
Ama hocam sizin söylemenizle söyleyeyim.
Evet.
Orada oynayan oyuncular onar gol katkısı minimum yapmak zorundadır dersiniz.
Üretken olmalı, asist de yapmalı. Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden diyorum ben de.
Ya diyorum ki yani tam bir takım oyuncusu aldı Galatasaray'ın ama dediğim gibi Zaha'yı ararsan
İlk tercih olur mu emin değilim ama.
ya eğer bir kere bak şimdi
Ha, sağ bekte oynuyor mesela hoca dediği gibi destek alabilirsin ama bal yapmayan arı.
ya zaten bu dinamik.
Kusura bakmasınlar yani.